Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolay burma baklava tarifi hazırladım. Sütlü soğuk şerbetiyle çok hafif ve pastanedeki baklavalardan çok daha lezzetli bir baklava. Buyurun sizleri fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler dilerim. Baklavamızın şerbetini soğuk kullanacağımız için öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Derince bir tencerenin içerisine iki su bardağı toz şeker, iki su bardağı soğuk su ve bir dilim limonun suyunu önce sıkarak daha sonra kabuğunu içerisine atarak şeker eriyene kadar biraz karıştıralım ve ocağın altını açalım. Orta ateşte on on iki dakika boyunca kaynama geldikten sonra şerbetimizi kaynatalım. Şerbetimize kaynama geldikten sonra süre tutalım. on iki dakika boyunca şerbetimiz kaynayana kadar kaynatalım. Ve on iki dakikanın sonunda içerisindeki limon kabuğunu alalım. Ocağın altını kapatarak on dakika şerbetimizi soğumaya bırakalım. Şerbetimiz on dakika soğuduktan sonra iki su bardağı soğuk süt ilave edelim. Ve karıştırarak kenarda iyice soğumasını bekleyelim. Şerbetimizi soğuk kullanacağız. Yani kaynar bir şekilde sütü ilave ederseniz şerbetimize süt kesilebilir. Mutlaka on dakika şerbetimiz soğuduktan sonra sütü ilave edelim. Ve karıştırarak kenarda bekletelim. Diğer taraftan ara katlarını sürmek için yüz yirmi beş gram tereyağımızı eritelim. Tereyağının kaynamasına izin vermeden tam erimesine yakın ocağın altını kapatalım ve süzerek kasemize alalım. İç harcımız için iki yüz elli gram iri çekilmiş ceviz içine bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ilave ederek karıştıralım. Tarifimiz için baklavalık yufka kullanacağız. Yani hazır baklavalık yufka kullanacağız. Baklavalık yufkayı bu şekilde paketinden çıkaralım. Bir adet baklavalık yufkamızı kenara alalım. Kalan yufkaların üzerine ıslak bir bez kapatalım ki kurumasın. Toplamda on dört adet baklavalık yufka kullanacağız. Ee, baklavalık yufkamızın enli tarafını saracak şekilde yerleştirelim ve çok az yağ gezdirdikten sonra cevizli iç harcımızı yerleştirelim. Yufkanın üst kısmına ve alt kısmına ceviz yerleştirmeyelim. Çok ince bir oklavayla bu şekilde çok sıkı olmayacak şekilde saralım. Eğer elinizde ince oklava yoksa kalın bir şişle de sarabilirsiniz. Ve yufkanın kenarlarından ortaya doğru ittirerek büzelim. Ve oklavadan bu şekilde alalım.
Ve pişireceğimiz tepsimize veya borcamıza yerleştirelim. Ve aynı şekilde tekrar bir yufkamızı alalım. Mutlaka üzerini kapatalım ki kurumasın. Fırça yardımıyla çok az yağ gezdirdikten sonra her bir yufkanın içerisine bir buçuk yemek kaşığı kadar ceviz içi yerleştirelim. Ve oklavayı çok sıkı olmayacak şekilde saralım. Yufkanın kenarlarından orta kısmına doğru her iki elimizle ittirerek büzelim. Ve oklavadan bu şekilde dikkatli bir şekilde çıkaralım. Borcamıza tüm yufkalarımızı sararak bu şekilde yerleştirelim. Kalan tereyağı artarsa fırça yardımıyla çok az bu şekilde damlatarak kullanabilirsiniz. Eğer tereyağının yoğurtlu kısmı kaldıysa kesinlikle kullanmayın. Baklavanızda kötü bir görüntü oluşturur. Bir çay bardağına yakın sıvı yağımızı öncelikle yarısını baklavamızın üzerine gezdirelim ki kolay bir şekilde dilimlensin. Keskin bir bıçak yardımıyla baklavamızı dört eşit parçaya dilimleyerek dilimleyelim. Bu baklava tarifi bana ait arkadaşlar. Ee, kanalımda daha önce soğuk baklava tarifi paylaşmıştım. Yani soğuk baklava lezzetinde bir e, baklava tarifi. Eminim sizler denedikten sonra vazgeçemeyeceksiniz. Baklavamızı dilimledikten sonra kalan sıvı yağımızı da üzerine gezdirerek alt üst ayar fırında yüz seksen derecede baklavamızı pişirelim. Baklavamızı pişirirken üzeri kızardıktan sonra son on dakika fırının alt tabanına doğru borcamızı e, yerleştirelim ki alt dokusu da iyi pişsin. E, borcamın alt tabanı kalın olduğu için biraz geç pişiyor. Bu aşamaya dikkat edelim. Fırından e, baklavamızı aldıktan sonra yirmi beş dakika kadar e, soğuduktan sonra soğuk şerbetle e, ılık baklavamızı buluşturalım. Şerbetimizi sütlü e, hazırladığımız için inanılmaz hafif oluyor. Bu şekilde mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim e, yazın sık sık yapmak isteyeceğiniz e, farklı bir baklava tarifi olacak. Baklavamız şerbetini bir saat kadar çektikten sonra üzerine e, Antep fıstığıyla süsleyerek bir saat buzdolabında beklettikten sonra servis için e, sunum yapabilirsiniz. Baklavamızın şerbeti sütlü olduğu için mutlaka ama mutlaka buzdolabında muhafaza etmenizi öneriyorum. Antep fıstığı yerine cevizle de süsleyebilirsiniz. Fakat Antep fıstığı farklı bir görsellik katıyor.
Baklavamızın üzerini süsledikten sonra servis için, sunum için geçelim arkadaşlar. Sizlere yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi baklavamız şerbetini tamamen çekti. Bu ölçülerde tam ölçü oluyor. Mutlaka ama mutlaka vermiş olduğum ölçülere dikkat ederek hazırlamanızı öneriyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan bakarak hazırlayabilirsiniz. Baklavamızın iç dokusunu sizlere yakından hemen göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi baklavamızın alt dokusu da üst dokusu da nar gibi kızardı ve şerbetini tamamen çekti. Bağımlısı olacağınız inanılmaz lezzetli bir baklava tarifi ve bir o kadar da hafif bir baklava. Umarım sizler için bayram için de alternatif bir tarif olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bayramlar.